Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere porsiyonluk tavuk güveci yapacağım. E, malzeme listemi size tanıtayım. Şöyle altı yüz gramlık tavuk göğsüm var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir tane soğan, iki tane domates, üç tane yeşil biberim var. Bir tane kapya biber, üç tane patates orta boy, yedi tane e, mantarım var. Baharatlarım birer çay kaşığı olmak üzere toz biber, karabiber, pul biber, kekik ve bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ve üzeri için altı dilim şöyle kaşar peyniri. Böyle porsiyonluk güveçlerde yapacağız. Sizler isterseniz büyük de atabilirsiniz fırına. Ben küçük tercih ettim bugün. Buyurun tarife geçelim. Arkadaşlar şimdi sebzelerimi doğradım, kenara aldım. Domateslerimi şu an küp küp doğruyorum. Yemeklik. Şu şekilde. Ve hemen tavuk göğüslerimi kuşbaşı doğrayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini küp küp doğrayacağım. Sebzelerimi şöyle tahtamın üzerinde, yeşil biberlerimi de aynı şekilde yemeklik doğrayacağım. Arkadaşlar e, sebzelerimi hemen doğradım, hepsini küp küp. Şöyle patateslerimi ortadan ikiye kesip şöyle ufak küpler halinde doğradım. Ve mantarlarımı şöyle altlarının fazlalığını aldım. Mantarlarım biraz büyük olduğu için şöyle üç parça şu şekilde yemeklik doğradım. Zaten kavrulduğu zaman çekiyor. Soğanlarımı da yarım ay şeklinde doğradım. Şu şekilde. Domateslerimi de küp küp doğrayacağım.
If it was never what you wanted, we've been lying from the start. Guess I knew it just
Arkadaşlar şimdi kavuruyoruz. Sıvı yağımı tavamı açtım. Sıvı yağımı içine ilave ediyorum. Ve soğanlarımı içine atıyorum. Soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuracağım.
Evet arkadaşlar, şöyle şerit halinde doğradım. Kuşbaşı olarak şu şekilde doğrayacağım tavuk göğüslerimi.
To dry and all the things we planned were never what you wanted. We've been lying from the start. Yes, I knew it, just ignore
Evet arkadaşlar, soğanlarımız pembeleşti. Şimdi şu aşamada tavuk göğüslerimi yıkadım. Şöyle tavama ilave ediyorum. Renkleri dönene kadar kavuracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantarlarım kavruldu. Şöyle sebzelerimin hepsini ilave edeceğim. Bu aşamada bir üç dört dakikada böyle bu sebzelerimle kavuracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi döndü. Şöyle bir beş dakika kavurdum. Şimdi bu aşamada mantarlarımı ilave ediyorum. Mantarlarım suyunu salıp kavrulana kadar mantarları kavuracağım. Böyle göründüğüne bakmayın. Kavrulduğu zaman mantar siniyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle üç dört dakika kavurdum. Şimdi şöyle aralıyorum tavamın ortasına. Salçalarımı ilave ediyorum. Şöyle dolu bir yemek kaşığı biber, pardon, dolu bir tatlı kaşığı biber salçası ve tekrar dolu bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ettim. Ve baharatlarımı ilave ediyorum tuzundan beraber. Şu şekilde karıştıracağım güzelce birbirine. O arada salçalarımız da kavrulmuş olacak. Arkadaşlar şimdi tereyağını ilave ediyorum bu aşamada ve e, küp küp yemeklik doğradığım domateslerimi de içine ilave ediyorum. Şu şekilde tereyağım eriyene kadar bir üç dört dakika daha kavuracağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde karıştırıyorum ve kontrol ediyoruz. Patateslerimiz yumuşamışsa ocağımızdan alıyoruz. Yumuşamış patatesim ve güveçlerime pay edeceğim şimdi. Bir su bardağı su ilave edeceğim. Şöyle beş dakika kaynamaya bırakacağım. Kapağını kapatıp da üstüne, ondan sonra ocaktan hemen alacağım. Şu şekilde sizler tuzunu kendi damak zevkinize göre kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi tepsime güveçliklerimi aldım. Şimdi porsiyonlara hazırladığım iç malzemeyi koyuyorum. Şu şekilde bütün hepsini hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi hafif suyu da var altında. iki yüz elli mililitrelik bir bardakla bir bardak su ilavesinde bulundum içinde. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi hepsini pay ettim. Tavamda hiç kalmadı. Sizler benim gibi böyle küçük porsiyonlar yapmak zorunda değilsiniz. Büyük güveç kalıplarında da yapabilirsiniz veya borcamlarda. Şöyle birer dilim üstüne peynirimi ilave ediyorum. Fırınımı önceden ısıttım. iki yüz dereceye ayarladım. Ve peynirlerimin eriyip kızarana kadar fırında pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, güveçlerim soğudu ve ben bu şekilde sunumluklarımı soframa götüreceğim. Şöyle birer porsiyonluk halinde sunum yapacağım. Yanına pilav, salata, ayran. Sizlere şöyle doku testi olarak göstereyim. Şu üstündeki peynirini alacağım. Şöyle kenara hemen. Bakın gördüğünüz gibi önüne şöyle yakın göster. İçinde halen biraz suyu var. Kurumamış. O güzel. Ekmek bandırıp yiyebilirsiniz veya pilavlarınızın yanına. Muhteşem olmuş görünüş açısından da lezzet açısından da. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi peynirlerim eridi ve güzelce kızardı. Şu şekilde biraz soğumaya bıraktıktan sonra servis tabağına alacağım.